Tekrar hoş geldiniz altmış dakikaya. Hemen bekletmeden ikinci konuğu yayına davet edelim. Süremizi verimli kullanalım. Mesut Öksüz, Züccaciyeler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
ZÜCDER Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi e, önce hemen e, veriyle başlayayım. Daha doğrusu asgari ücreti sorarak başlayayım size. Nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Etkisi sizin açınızdan, maliyetleri etkisi nasıl olacak?
Evet, öncelikle asgari ücret tüm çalışan emekçilerimize hayırlı olsun. Bu rakamın çok daha üstünde rakamları da sonuna kadar hak ediyorlar. Gönül istiyor ki tabii çok daha iyi rakamları alabilsinler ve aynı zamanda tabii ki işverenlerin de bu rakamları ödeyebildiği ekonomik durumlara, karlılıklara hep beraber ulaşalım. Asgari ücrete yüzde otuz dört buçuk oranında bir zam oldu. Bu oranda bir zamı her maaştan çalışanın beklentisi oluşuyor. Bu da işverenle çalışan arasında bir şekilde ortak bir oranda buluşularak, anlaşılarak geçeceğini umuyorum. İkinci olarak da tabii finansmanına değinmek gerekiyor. Öyle ki ortalama maaşların işletme içindeki payı tahmini yüzde yirmi seviyesinde. Bu da işletme için artık yüzde yedilik bir nakite her ay fazladan bulup ödenmesi gerekiyor anlamına geliyor. İnşallah ekonomideki çarklar yerine oturur ve kredilere ulaşım normal hale gelirse firmalar da bu ödemeleri daha rahat yaparlar diye bekliyorum.
Peki. Şimdi oradan devam edelim o zaman. Yani hani karlılıklara ulaşmak dediniz ya. Öncelikle şu ana kadar e, veriler sizin temsil ettiğiniz sektör adına ne söylüyor? Yılın geri kalanı için beklentiniz ne? Yani bugünden baktığınızda hangi işaretler öne çıkıyor?
Evet, aslında e, iki bin on altıdan iki bin yirmi bir yılına kadar züccaciye sektörümüz ihracatta yüzde elli dört büyüdü ve altı nokta bir milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. iki bin yirmi iki yılında da altı nokta bir milyar dolarlık bir ihracatla bir önceki yılda aynı rakamlara e, bitirmiştik. Şimdi geçtiğimiz ayın ilk dört ayında ihracat iki nokta bir milyar dolar e, rakamla gerçekleştirdik. Bu yılın ilk dört ayında ise yüzde yedilik bir küçülme yaşadık. Yani bir nokta dokuz yüz altmış milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Tabii bu küçülmenin sebebi için ürün gruplarına e, bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Öyle ki metal grubunda yüzde yirmi nokta üç, seramik ve porselen grubunda yüzde on bir nokta üç, cam grubunda yüzde dokuz nokta dört gibi yüksek oranda bir küçülme yaşadık. Bundaki büyük daralmanın bu ürün gruplarının yüksek oranda enerji maliyeti ve işletme giderinin dolayısıyla nakit ihtiyacının yüksek sektörler olduğunu görüyoruz. Doğalgaz maliyetinde bir miktar geri geldi. Bunu da son derece olumlu görmekle beraber hala Avrupa'dan pahalıyız. Gene işletme maliyeti için de kredi almanın çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu sıkıntıların ihracata da rakamlara da yansıdığını görüyoruz.
Endüstriyel ve hediyelik grupta yüzde dört ile dört buçuk, plastik grubunda iki buçuk daralma yaşadık. Sadece küçük elektrikli ev aletlerinde e, binde üç gibi nispeten küçük bir daralma var ama o da iki bin yirmi iki yılında çok yüksek, yüzde yirmi beş gibi bir oranda küçülme kapatmıştı. Şimdi e, dövizin nispeten dengeye gelmesi, kredilerde e, faiz politikalarında yapılacak düzenlemelerle e, Mayıs ayıyla beraber tekrar normal haline gele-, gelerek alışık olduğumuz o her yıl yüzde on büyüyeceğimiz rakamlara e, ulaşmayı bekliyorum. E, bu şekilde devam edebilirsek bu yılı en azından altı buçuk milyar dolar gibi bir rakamla kapatabileceğimizi e, söyleyebilirim şu an için.
Peki e, bayram ve işte yaza dönüş, yani sezon, düğün sezonu, bunlar nasıl etkiliyor?
Bayramlar olsun, böyle özel günler her zaman bizim züccaciye ürünleri için önemli bir etki sağlamıştır. Kurban Bayramı da gene bunların başında geliyor.
Evet, ne bekliyorsunuz mesela, hani somut olarak ne kadar e, bir e, verim bekliyorsunuz?
Öyle ki kur- Şöyle söyleyeyim, yani Kurban Bayramı'nda en çok sattığımız ürünler bildiğiniz gibi işte dini vecibemiz gereği kurban kesiyoruz. Dolayısıyla kurban bıçak setlerinin bir hareket olduğunu görüyoruz. Gene bunlar için etleri kavurma da bizim her zaman yaptığımız şeyler. Dolayısıyla on ile yirmi litrelik büyük tencere, tencerelerin satışlarında bir hareket oluyor. Bunun yanında kıyma makinesi, işte etleri kıyma yapıyoruz. Kıyma makinesinde satışlarda bir hareket oluyor. Satışlarda gene nereden baksanız yüzde üç, yüzde beş toplam ciro içerisinde bir hareketlilik var. Anneler Günü'nden de çıktık. Onun da bir etkisi oldu. Şimdi Babalar Günü de yaşadık. Babalar Günü'nde de gene her zamanki gibi özellikle erkek bakım ürünleri, işte saç kesme makineleri, tıraş makineleri gibi ürün gruplarında da bir hareketlilik geçirdik bu bir ay içerisinde.
Peki, şimdi biraz e, şunu konuşalım istiyorum. Aslında birkaç başlık var, e, sırasıyla gidelim. Yani bir işin istihdam kısmını, kalifiye eleman ihtiyacını konuşmak istiyorum ki daha önce konuştuğumuzda buradaki sıkıntılardan bahsetmiştiniz. E, iki, dünyadaki, özellikle Avrupa'daki mevcut ekonomik durumun buraya yansımaları. E, bir de işte e, bundan sonrasının nasıl şekilleneceği, vize meselesi yine Avrupa bağlamında. Bu üç konuyla tamamlayalım ve e, ilkiyle başlayalım.
Evet, e, bu da en önemli konuların başında gerçekten e, şu an kalifiye eleman bulunması bizim sektörde değil, e, şu an Türkiye'de herhalde birçok sektörün en önemli başlıklarının başında. Ben inanıyorum ki şu an zaten devlet yetkililerinden de Bu meslek liseleriyle ilgili bir takım pozitif gelişmeler olduğu ile ilgili bilgileri de duymaya başladık. Bundan da son derece e, mutluluk duyuyorum. Gerçekten daha e, lisedeyken e, biz meslek liselerine öğrencilerimizi yerleştirebilirsek ve bu meslek liselerinde beğendikleri, istedikleri branşları daha meslek liselerindeyken onlara e, gösterebilirsek ve orada iş hayatını alabilirsek hem staj yaparak bu lise hayatlarında kendilerine küçük harçlıklar çıkartabilirler hem de e, lise bittiği zaman işleri garanti altına alınmış olur. Burada tabii eğitimi de e, göz ardı etmemek lazım. Son e, yıllarda özellikle ülkemizdeki üniversite sayısındaki fazlalıktan dolayı, e, bunu da pozitif olarak söylüyorum, fazlalıktan dolayı eğitim oranı, üniversite mezun oranımız gerçekten çok yüksek seviyelerde. Burada geri kaldığımız, mezun ettiğimiz üniversite öğrencilerine iş bulmakta yaşadığımız zorluklar. Ama meslek lisede bunun önüne geçmiş oluruz. Hem lise bittikten sonra belki de bu part-time üniversiteler, gece üniversitelerine tekrar daha önem vererek belki hafta sonu üniversiteleriyle gençlerimiz liseyi bitirdikten sonra hem iş hayatlarına atılmışken hem de eğitimden geri kalmadan gece üniversiteleri, hafta sonu üniversiteleriyle hem maaşlarını kazanarak iş yapabilirler hem de eğitimi de geri kalmamış olurlar. Zaten eğitim bütçesi de artık biliyorsunuz her evin için önemli maliyet kalemlerinin başında oldu. Böylece ailene yük olmadan eğitim hayatlarını da tamamlayıp işlerinde kendi başlarını kurarak geleceğe çok daha güvenle, çok daha iyi bakarlar diye düşünüyorum. Bunun yanında Avrupa pazarı, yani bizim kendi
Oraya geçmeden ben bir kadın istihdamını da merak ettim. Onu da sormak isterim.
Züccaci, tabii bizim özellikle kalifiye elemanda kadın istihdamımız birazcık daha fazla olduğunu e, söyleyebilirim. Tabii
Mesela nedir yüzdesi? Kaça kaç?
ya oran olarak e, bilemiyorum ama e, şöyle söyleyeyim, belki yüzde altmışa yakın, yani gittiğiniz bir tesiste kadın sayısının istihdam olarak daha yüksek olduğunu e, gözlemlerimle söyleyebilirim. yüz kişinin altmış tane, altmış tane e, kadın çalışanı olduğumuzu e, söyleyebilirim. Bu da tabii Türkiye'nin belki de önemli konularının başında kadın istihdamını artırmak hem ülke e, ekonomisine önemli bir katkı sağlayacak hem de aslında gizli işsiz gibi gözüken kadınlarımız ev hanımı olarak gözükmek yerine iş hayatına girerek ülke, ülkeye de kendi ailelerine de önemli oranda katkı sağlayacaklardır. Bunu özendiren sektörlerden bir tanesiyiz. Zaten bizim ürünlerimiz kadınlara da hitap ettiği için bizim çalışanlarımızdan da kadın sayısında ilginin de fazla olduğunu çok rahat söyleyebilirim.
Peki geçelim dış faktörlere, Avrupa'ya. Şimdi Avrupa'yla tabii siz Çin etkisinden de bahsedin çünkü onun da şekillendirdiği bir ortam var. Özellikle pandemi sonrası geri dönüşüyle.
Evet.
Şimdi biz e, sektör daha doğrusu ticaretin ne kadarını Avrupa ile yapıyor ve hali hazırdaki Avrupa'daki ekonomik görünüm e, nasıl etkiliyor?
Evet, e, Avrupa'ya yüzde elli sekizini biz satışlarımızın Avrupa'ya yapıyoruz. Burada bir de gurur verici bir noktamız da var. yüzde elli sekizini yapıyor olmak, Avrupa'ya ürün satan bir ülke olarak Türk ürünlerinin, züccaciye ürünlerinin ne kadar kaliteli, ne kadar e, kullanışlı ve doğru ve yenilikçi ürünler olduğunu da bir nispeten e, gösteriyor. E, gösteriyor diyebilirim. Tabii Çin etkisi de burada çok önemli. Pandemiyle beraber Çin nispeten e, pazardan biraz uzak kaldı ve Avrupa'da olsun dünyada birçok e, züccaciye ürünü ithal eden firmaların tek tedarikçi Çin yerine başka ülkeler aramasının büyük bir avantajını yaşadık. Ve burada e, işlerimizi de geliştirdiğimizi düşünüyorum. Ama oradaki e, alışkanlık artık Çin'in tekrar dünya pazarına girmesi, orada bir de bizim en büyük avantajımız lojistik avantajdı. Yani yüzde elli sekizini Avrupa Birliği'ne yapıyorsun ve Avrupa'ya yirmi dört saatte bir ürünü ulaştırabiliyorsun. Buraya geliyor insan, her hafta bile vitrini değiştirmek istese hemen ürününü alıp değiştirebiliyor bir e, pazardı. Tabii Çin'in artık devreye girmesiyle e, ve fiyat olarak e, gerçekten önemli destekler aldığını da e, duyuyoruz. Lojistik avantajlarımız da kayboldu. Yani on beş bin yirmi bin dolara gelen bir konteyner bugün iki üç bin dolara tekrar geliyor olması, dünyaya da bu şekilde ürünlerini gönderiyor olmak Çin'i tekrar e, birden normal e, olduğu düzene tekrar getirdi. Dolayısıyla bizim e, burada rekabet gücümüzü artıracak hamleleri e, tekrar e, geliştirmemiz, bulmamız lazım. Burada da bizim
Ne olacak o hamleler? Bir de e, şimdi bir iki üç dakikamız kaldı. O hamleler ne olmalı? Bir de bir vize meselesi var. O sizi nasıl etkiliyor?
Evet, bu hamlenin en başı tabii ki bizim e, bir kere döviz kuru ile ilgili epey süredir beri gelen e, dövizdeki bir durağanlığın bizim ihracatta ciromuzu gerçekleştirmede önemli bir sıkıntı olduğunu e, görüyoruz. Orada bir takım şu an düzenlemeler olduğunu, faiz politikalarında da bekliyoruz. Yarın orada da bir takım düzenlemeler yapılmasıyla krediye ulaşmanın tekrar normal hale e, gelmesini bekle, bekliyoruz. Bunun yanında tabii biz sanayi ağırlıklı bir sektör olduğumuz için enerjiye son derece bağımlı bir sektörüz. Enerji maliyetlerinde de eğer bir denge olur, Avrupa'ya rakamlarına e, ulaşabilirsek, e, bunları topluca baktığımızda o zaman biz tekrar rekabet gücümüzü elimize alıp e, Çin'le ve dünyadaki birçok ülkeyle de e, rekabetimizi tekrar güçlendiririz e, diye söyleyebilirim. Vize ile ilgili konu da gerçekten çok önemli. Zaten bütün mecralarda şu an bununla ilgili e, konularda konuşuluyor. Bu bizim en büyük problemimiz. İş adamı olarak e, her ne kadar yılda işte belli bir ihracat yaptığınızda yeşil pasaport alabiliyoruz. Ama bizim yurt dışında fuarlara gidiyor olmamız lazım. E bu fuarlarda bazen çakışan bir ya da iki fuar üst üste geliyor. Bunun yanında çalışan Ekibimizin de orada standları açmada olsun, yerleşmede olsun, ürünleri tanıtmada olsun, onları da yanımızda götürebilmemiz gerekiyor. Maalesef birçok fuarlarda, mesela Şubat ayında Almanya'da, Frankfurt'ta Ambiente fuarımız vardı. İnanın burada ürünlerimizi hazırlamışız, oraya göndermişiz. Birçok standta maalesef bizi alınamadığı için standlar boş kaldı. Orada bir takım belki akrabası olan, tanıdığı olanlar standart, standlara bir şekilde birilerini yerleştirdi. Onlar stand açtılar ama bu tabii e, bizi son derece zor duruma soktu. Çünkü bu fuarlar son derece önemli. Önümüzdeki yılın o fuardan sonraki siparişlerine göre, birliklerine göre e, ticaret hacmimizi belirliyoruz. E, dolayısıyla özellikle iş adamları ve şirketteki e, ihracat birimlerinin bu tür vize problemleriyle karşılaşmaması veya karşılaştığında bunun çok çabuk çözülmesi lazım. Gittiğimiz her ülkedeki zaten e, konsolosluklarla olsun, onlar da bu konuların farkındalar. Bunları e, anlatıyoruz. Çözüm ürünleri, şey, çözümleri bekliyoruz. E, şu an üç ay, iki ay beklemeli. iki ay sonra da yani yıllarca yurt dışına çıkmış e, Schengen vizesi olan e, çalışanlarımıza bile vize çıkmadığıyla e, karşılaşmaya başladık. Bunlar da bizi açıkçası biraz düşündürüyor. İnşallah en en yakın zamanda yetkililerimiz bunlara en doğru çözümleri bularak biz artık yurt dışında fuarlarımız olsun, iş görüşmelerimize gittiğimizde önümüzde bir vize engelini düşünmeden rahat rahat işimizi yapacağımız günlere ulaşırız diye umuyoruz.
Peki. Mesut Öksüz, çok teşekkürler yayına katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. İyi akşamlar, şimdiden iyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi akşamlar.